Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ama bu sefer birazcık farklı bir şekilde oynuyoruz. Şu anda ekranda olan CodeMan soy ağacı fotoğrafını buldum. Burada çok garip bir şekilde Codeman'in laneti üzerinde efsaneler var. Bu efsanelerden bir tanesini araştırdım. White Rex. White Rex bizim dün gördüğümüz bizi kovalayan adamdı ve yani ben o kovaladıktan sonra bir anda oyundan çıkmıştım, öleceğim diye çok korkmuştum. Bakın burada tanıdığımız neredeyse hiçbir efsane yok yani. Ben şimdi CodeMan sunucusuna giriyorum tekrar. Yani bayağıdır kapalıydı sunucu. Giriyorum. Girdim. Bir dakika, ben neredeyim? Ben en son ağaçlık alandaydım. Envanterime bakın. Envanterimde her şeyin yerleri değişmiş. Bazı şeyler de yok olmuş. Dur envanterimi düzenleyeyim. Şöyle olsun. Şunu da arada kullanırım. Şöyle. Arkadaşlar. Oha! Oha, bu kim lan? Aa, bu bizi kovalayan White Rex bu. İsmi White Rex arkadaşlar bunun. Oo, bakın burada. Abi bu benden ne istiyor? Benim buraya bir bakalım. Şurada Ender Chest var. Burada garip bir blok var. Adam beni hapsetmiş. Kıramıyorum. Abi. Oha. Hani şu 007'nin videosundaki bir tane şey vardı ya, göz bloğu tutuyordu elinde. Göz. Yani göz. Elinde göz gibi bir blok tutuyordu. Bakın ondan var. Abi bu adam ne böyle? Bobby! Bobby! Bobby geldi. Lan! Arkasında adam fark etmedi bile. Oha! Lan adam toprak oldu. Oo. Abi adam Bobby'ye bak. El hareketi yapıyor. Oğlum bundan da bu kadar hızlı yapıyor. Arkadaşlar Bobby burada. Üstünde nokta yazıyor arkadaşlar. Bu ismini gizlemiş anlamına geliyor. Ne? Portal açtı gitti Bobby yere. Bu bana döndü. Vurulmuyor lan. Kırdım. Ne oluyor oğlum? Elimde toprak adam var. Oha. Ne oluyor oğlum? Oyuna bir şeyler oluyor. Oyun dondu.
Şunlara bakın, her yerde göz bloğu var. Lan! Turkish Minecraft Legends. Ne? Ne istiyor lan bu? Attım toprak adamı. Toprak onu istiyor herhalde. Gitti. Göz bloklarından bir tane alacağım. Belki işimize yarar. Hay blok. Evet, ismi göz blok. Abi ben buraya gireyim mi? Lan yine geldi. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor bu bana? Aha arkadaşlar, oyuna bir şey oldu. Gitti. Lan nereye ışınlandım? Abi adam bana şöyle elleriyle tüm ellerini bana doğrulttu. Tuttu beni bildiğim böyle başka bir yere attı. Ne oluyor oğlum? Lan! Bunlar ne? Hareket edemiyorum. Abi bunlar ne? Bobby'nin elindeki şey değil mi? Ne? Sandık var. Kitap var. Fallen blok mu? Bu Fallen mıymış bu blokların ismi? Süt var. Fallen kılıcı mı? Alırım. Zırh. Arkadaşlar zırhları giyiyorum. Oha, çok havalı oldum. Ben bir buradan kurtulabilirsem daha havalı olacak da. Yani ah. Bu blok ne oğlum? Zıplayıp. Abi ne oluyor oğlum? Süt süt süt. İç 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 iç. Lan Bobby var burada. Ne? Ne? Ne yapıyor oğlum bu? Oyunum çöküyor. Dur Bobby'nin yanına gideceğim. Arkadaşlar Bobby'nin yanına gidiyorum. Bak adamın ismi Nokta. Nokta ya. Oh, did you hear Bobby dedi. Bu bir şeyler yapıyor abi, bu ne? Aa, oyun donuyor. Evet, ben şu kitabı okuyacağım. Bobby'nin şu anda bir şey yaptığı yok. Benim için sen benim için çalışmalısın. Eğer birlikte olursak yapabiliriz. Efsaneleri yenebiliriz. Bring Bana getir. Görevin bana haşhaşhaşası getirmek Fallen yazmış bunu. Fallen kim? Herhalde Bobby de bana yardım edecek. Çünkü öyle belli. Lan Bobby yok. Oo. Abi. Where is haş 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 haş. Haş 4 haş 4 tane haş diyelim. 4 haş nerede yazdım. Burada mı? Buraya gösteriyor. Arkadaşlar haş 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 nerede diye sordum. Burayı gösteriyor. Oo, burası neresi oğlum? Oyunun bir Bobby var şu anda yanımda da yani Bobby de bir şey yapmıyor ki. Böyle yol yapalım. Hızlı yol tekniklerimiz. Aşağıya düştüm ben. Water clutch. Arkadaşlar ölürsem banlanıyorum. İşimi sağlama alayım. Oo! Allah, altıma sıçtım. Elmas falan var. Haş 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 haş'ı araştıracağım birazdan. Bobby'yi söyleyeceğim şimdi. Birazdan yazacağım Google'a haş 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 kimdir diye. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Arkadaşlar Bobby'ye yazdım, 5 dakika bekle. Ben nasıl bulabiliriz? Haş haş haş'ı yazmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar araştırdım. Haş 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 şu anda ekranda görüyorsunuz. Böyle Steve kafası var ama sarı suratlı birisi. Bobby de burada bekliyor 2 saattir yani. 5 dakikadır bekliyor herhalde. 5-10 dakikadır. Çünkü şey özelliği varmış bunun. Garip özellikleri varmış. Yerden böyle alev falan çıkartabiliyormuş. Onu nasıl bulabileceğimiz yazmıyordu burada. Bobby ne yapıyorsun oğlum? Öldüm. Değil mi? Oo, ölüyordum. Arkadaşlar sunucuda o kadar çok şey var ki. Bakın oyun durmadan donuyor. Ve ben bunun nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Burası neresi abi ya? Çok garip bir yere baktı bizi böyle elleriyle fırlattı bildiğin. Bobby burada ne arıyor? O da merak ediyorum. Bobby en son portal yapıp gitmemiş miydi? Bobby de mi buraya geldi? Bilmiyorum. Abi Fallen'la Bobby işbirliği yapıyor. Neden? Çünkü Bobby'nin kollarında Fallen bloğu var. E şimdi bu Fallen bloğu bize ne işe yarayacak? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Bir tane hayvan bulduk. Şimdi ben bunun altına bunu koyarsam ne oluyor hayvana? Domuzu Bobby envanterine alabiliyor. Ben onu gördüm. Şimdi ben böyle bir gidiyorum. Haş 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 haş, yani 4 haş efsanesini arıyorum. Havalara bakalım. Şurada, şurada gördüm, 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 gördüm. Uçuyordu, uçuyordu. Uçabilen bir efsane bu. Şurada, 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 şurada. Bekle, ben niye kaçıyorum ki? Onu bana ya bulup getirmenizi istedi. Abi ben neden bununla takım oluyorum? Okum da yok. Göz bloğu ile ilgili bir şey yok herhalde. Of. Arkadaşlar bir şekilde kaçtım. Abi yani neden kaçtığımı soracak olursanız arkadaşlar, ölsem daha mı iyiydi? Adam yani koskoca ev. Ah abi çok çok uzaklaştım. Abi koyuyorum ya. Bununla kesin ilgili bir şey vardır. Dur dur. Etrafını da kum, şu fallen bloklarla kaplayayım. Göz bloğunu koydum. Koydum, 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 koydum. Tamam. Şimdi bunun belki gelmek ister, alır. Bir şey yapar. Çünkü yani geldi, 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 geldi. Orada görüyor. Dur, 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 dur. Basacak mı? Bak onu çok merak ediyorum. Alacak herhalde. Bu kadar geldi. Aha aldı. Aha dondu. Yes. Of. Oha. Ne? Vallahi ne oldu? Şu anda Fallen bloğa dönüştü. Abi ama göz bloğu. Ben bunu kırarsam göz bloğu gelecek mi? Göz bloğu düştü. Ne? Alıyorum. Aldım. Koskoca Minecraft efsanesi. Of. Dur, alıyorum. Alacağım envanterimi. Geldi. Arkadaşlar şu an haş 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 envanterimde. Bakın.
Of. Of. Lan bu kim? Abi bu da ismini gizlemişiz lan. Koş. Arkadaşlar kaçın. Kaçın, öleceğiz. Öleceğiz abi, bu kim ya? Hoş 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 mu? Ne istiyorsun oğlum? Abi kaç. Ben bunu külahımı vermem. Hayır, yanlışlıkla attım. Hayır hayır, onu almam lazım. Oyun dondu. Arkadaşlar oyun dondu, gitti. Gitti. Aldı. Hayır aldı. Hayır hayır ya. Öl lan. Yok. Oyun dondu. Oyun dondu. Koş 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 koş. Ben bunu da bunu da geldim. Buradan gitti. Şuraya doğru gitti herhalde. Salak. Basmış. Falına bloğuna basmış. Bloğa basmış. Alacağım hemen. Abi ya. Bloğa basmış bakın arkadaşlar bu. İyi de haş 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 bunda. Arkadaşlar bunun zayıf noktasını yorumlara yazın. Ben bunu geri nasıl dönüştüreyim? Çünkü bunda haş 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 efsanesi var. Bakın şu anda envanterinde olan adamda. Bunda haş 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 efsanesi var. Yani bizim yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Bu blokların zayıf noktasını ya da nasıl dönüştürebileceğimizi yazın yorumlara. Ben de böyle hatta aranızdan bir kişiyi CodeMan sunucusuna davet edeceğim. Söz veriyorum. Aranızdan bir kişiyi. Ama böyle CodeMan başlangıçta başlayacak. O böyle nasıl diyeyim, nasıl gelecekse yanıma bir şekilde gelmeyi başaracak arkadaşlar. Oynayacak, oynayacak, gelecek. Ben bu adamın zayıf noktalarını arayacağım. Fallen kılıcımız var. Belki Fallen kılıcıyla buna vurursak bir şeyler olur. Yorumlara yazın arkadaşlar. Teorilerinizi sizin yorumlarda bekliyorum. Bakın bu envanterimdeki şeyi hatta şöyle yapacağım. Şöyle şuraya bir yere gizleyeceğim. Çünkü bu önemli birisi. Belki sunucuda bir şey olur. Eşyalarım yine gider. Birisi beni kaçırır falan olmasın diye. Hatta koordinatını da aldım. 456 112 eksi 772. Arkadaşlar şuraya hemen saklayacağım. Öbürkü CodeMan bölümüne sizlere dediğim gibi bir tane aranızdan bir kişiyi seçip arkadaşlar tamam. Bakın şöyle hatta şuraya da işaretleyeyim. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.